Salihlerden bir tanesi anlatıyor. Diyor ki bir defasında üzerime yanlışlıkla kaynar su döktüm diyor. Bu suyu döktükten sonra çok aşırı derece sıcak olmasından dolayı cehennemde olan suyu düşündüm. Cehennemde bulunan suyu tefekkür ettim diyor. Ondan sonra diyor Allah Subhanahu ve Teala'nın şu ayeti aklıma geldi. Yusabbu min fevqi ru'usihimul hamim. Yani Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki o cehennemde bulunan insanların başları üzerine sıcak sular dökülecek, kaynar sular dökülecek. Derileri dökülünceye kadar orada cehennemde bulunan insanlar o şekilde azap görecek. Bu ayeti tefekkür ettikten sonra o salih adam hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Düşünün kıymetli kardeşlerim. Yani insanın bedeni sıcak suya dahi tahammül edemezken, insanın bedeni yazın sıcaklığına bile tahammül edemezken, فَمَا أَصْبَرَهُمْ عَلَى النَّارِ. Peki cehennemin ateşine nasıl sabredeceğiz? فَمَا أَصْبَرَهُمْ عَلَى النَّارِ. Sıcak suya, kaynar suya, yazın sıcaklığına dahi dayanamayan bedenimiz nasıl olur da cehennemin ateşine sabredecek? Allahümme ecirna min azabil kabr. Allahümme ecirna min azabi cehennem. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.